Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisiniz yeni ve yepyeni bir ev. böyle sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncaksınlarım harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum çok sağolun